Sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Bugün sizlerle dev sandık açacağım ve bir iki maç atacağız. dokuzuncu arenadaydım ama sekizinci arenaya düştüm daha yeni. Hemen ücretsiz sandığımızda başlayalım. Dev sandığımız bir balon, koçbaşı ve iki yüz otuz tane minyon. Hemen maçımıza girelim. Kontrol edelim. dokuz levelden bir arkadaş geldi. Bu arada arkadaşlar beş tane efsanevim oldu. Gümüş sandıktan efsanevi çıkardım arkadaşlar. Bu çıkarınca çok sevinmiştim. Uzun zamandır video gelmiyordu. Neden arkadaşlar? Çünkü sınav yedinci sınıf olduğum için sın-, derslerime çalışmam gerekiyor. O yüzden hemen şuraya bir domuz binicisini de salalım. Silahşörümüz bir iki tane daha vursun. Ve gayet güzel bir hasar verdik arkadaşlar. Hatta kuleyi bile alırız. Hemen şuraya minyonlarımızı atalım. Prensesimiz ölmesin derken prensesimiz öldü. Arkadaşlar desteği öneriyorum. Güzel deste sekizinci arenadan dokuzuncu arenaya geçmek için güzel deste. Ama dokuzuncu arenada fazla iş görmüyor. O yüzden dokuzuncu arenada kullanmayın. Bunu tavsiye etmem. Hemen şuraya atalım. Ölsün. Yoksa çok canımızı sıkar. Ah, iksiri yetmedi. Hayır prenses ölme. Hah, öldü ama olsun. Çarpmamıza atmamıza gerek yok. Ne atacak bakalım. Şöyle biz domuz binicimizi de atalım. Arkadaş çok kötü iskelet ordusu attı. O yüzden diğer kuleyi de kaybetmek üzere. Şöyle çekelim. Vurmasınlar. Şöyle prensesi geriden salalım. Okumuzu atalım. Ah, denk gelmeyecek mi? Ve geldi. Şşş. Hemen silahşörümü şuraya atacağım. Tamam. Bu kuleyi aldık.
Çarpmamızı şuraya atalım. dokuz seviyeye tek atmıyorum ama sekiz seviyeye tek atıyorum. Çarpmam dokuz seviye olduğu için. Şöyle atalım. Şöyle prensesimizi köprüden bırakalım ve o kulenin alma keyfine bakalım. Arkadaş bize üç taç verecek mi bakalım. Hadi sen oraya al. Ben buraya alayım. Arkadaşım. Prenses. Veya vermeyeceğim, vazgeçtim. Ve alamadı. Şöyle yapalım. Şöyle iyi oyunu deyip ağlayalım. İlk maçımızı galibiyet aldık arkadaşlar. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Arkadaşlar hala bil-, bilmiyorsanız Stats Royale'den, e, şu profilinize girerek şuradaki benim klanınızın üstünde yazan, e, P, mes-, mesela benimki P R Q Y L Q C U Q, bunu girerek Stats Royale'e oradan, e, sandık rotasyonunuzu görüp ne zaman süper büyülü, efsanevi, destansı ve büyülü sandık düşüreceğinizi öğrenebilirsiniz. Ben dün, dün sabah, e, dev sandık düşeceğini bildiğim için dün sabah hiç sevinmedim. Siz de buradan girerek öğrenebilirsiniz. Ben aşağıda linkini bırakacağım. Oradan gidip ne kadar sandık rotasyonunuza bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ikinci maçımıza geçelim. dokuz levelden Türk birisi. Amatörler kanalından Habur'un Gazabı. İyi, bol şans diyelim. Şöyle bir minyonlarımızı salalım. Şuradan Valkür'ümüzü çekelim. Valkür'ümüz ölsün. O vuracak ama yapacağım bir şey yok derken vurmadı. Şöyle yaparım. Prenses bir tane vursun. Ve vurdu arkadaşlar. Buna roket atmak durumundayım. Yoksa yapabileceğim başka hiçbir ama hiçbir şey yok. iki bin otuz altı ya hemen hemen eşitiz arkadaşlar. Arkadaşlar daha fazla Clash Royale videosu gelmesini istiyorsanız veya hangi oyunları çekmemi istiyorsanız onları aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Hemen bırakalım. Arkaya minyonlar. Ah, önüne var işimizi bozar. Şu cadıdan nefret ediyorum ya. Hadi. Şöyle bir domuz binicisini bırakalım. Yapabileceğim hiçbir ama hiçbir şey yok. Sadece iksirimin dolmasını bekleyebilirim.
Adam kuleyi aldı. Biz bin üç yüz yirmi ikiye getirdik. Şöyle prenses koyalım. Çok vurdu ya. Çarpma atmak istemiyorum. O yüzden bekledim. Ve hemen salalım. Of, yine koydu ya. Şöyle. Arkadaşlar buna roket atma durumundayım. Başka hiçbir çarem yok. Domuz binicisine ne atacağım? on seviyeyi durdurmak imkansız. Bari bir taç verseydim be kanka. Olsun. Arkadaşlar bu, bu videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.